Selam millet, YouTube'un en yavaş gelişen kanalı olan Mert Gültaş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün TikTok'taki en komik hayvan videolarına bakacağız. Beni tanıyanlar artık az çok bilirler. Benim hayatta en çok sevdiğim şeylerden birisi hayvanlar ve hayvan videoları. Genelde böyle TikTok'la alakalı videolar çekeceğim zaman çok hevesli olmuyorum ama işin içine hayvanlar girdiği zaman yani şu an hızlıca videoya geçmek istiyorum. Hatta hızlıca videoya geçiyorum. Videoya geçmeden önce hepinizin 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. İnşallah Cumhuriyetimizin ömrü sonsuz olur. Ve her zaman söylediğim gibi eğer bu tarzda içeriklerde eğleniyorsanız ve bunlardan daha fazla gelsin diyorsanız aşağıdan videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki ben de bu tarzda daha fazla video çekeyim diyorum ve serice ponçik videolara geçiyoruz. Evet, ponçiklenme seansımız şu an itibariyle başladı. Bak. Bak ne kadar tatlı ya. Bir de kıyafeti de var, gömleği var. Evet, bir kediyle XOX oynanır mı? Şu an koyması gereken yeri mi söyleyecek acaba? Ortaya koy dedi. <laughs> Kedisiyle XOX oynamayan da ne bileyim. Abi milletin kedisi uzaylı gibi. Bu çok sakin. Bu ne? <laughs> Niye ısırıyorsun? <laughs> Adama kafasını ısırdın. Abi ben istiyorum vallahi yani çok seviyorum şu hayvanları ya. Aha uzaylı. <laughs> Köpek çok mu şişman? Aa yazık ya. Ya sana kurban olurum. Patileri yok ama bak ne kadar. Tek istediği şey sevilmek ya. Evcil hayvanını dürüm yapmayan. <laughs> Aha, bu köpekler böyle anlamıyor ya, şöyle bakıyor. Bayılıyorum ya. <laughs> Evet, bu videoda iki uzaylı vardır. Abi kedi var ya, ortalığı birbirine katar korkarsa ha. Yani çok beklediğim performansı alamadım kediden. <laughs> Ne diyor acaba? <laughs> İlgi istiyor. Bak. Abi gece şöyle odana gelse. Sese bak. Bir altıma bırakırım yani. Bak bak bak. Ya köpek sana neler neler yapar işte ama sen çok tatlı olduğun için yapmıyor.
<laughs> Ya düşünsenize. Odanızın kapısında 3 tane kafa var şöyle ya. Baba. Abi bu köpekleri gördükçe kedilerden şey oluyorum ya. Bak bak, uzaylıya bak. Sen ne yapıyorsun? Hadi bakalım. Abi bunlar sosis gibi ya. Bedenleri uzun böyle, ayakları kısacık. Atlayamaz ki bu. Bak 3. levelden atlayamaz bu. <laughs> Ne dedim? Atlayamaz. Çok şirinsin ya ama sen. Kısacıksın sosis gibi. Bak yine bir uzaylı. Aha. Girecek mi? <laughs> Hayvanın aklı çıktı bağırınca. Şu an ufak bir köpüş uzaylı bir kediyle oynamaya çalışıyor. Abim oynanmaz onunla bak. Uzaylı çünkü vurur.
O pai vai ter que passar lá na frente daquele pet shopping lá.
Ha, çok tatlı.
Se tu quiser ir junto, tu tem que pegar a tua cordinha, porque o pai não achou a tua cordinha. Cadê ele tua cordinha pra ir junto com o pai no pet shopping?
La salak ne yapıyorsun kafanı öyle?
Cadê ele a cordinha?
<laughs>
Cadê a cordinha? Pega a cordinha pro pai. Pega a cordinha que tá dentro da estante, homem, não se agonia aí.
Gülüyor ya hayvan.
Pega lá pro pai.
Dışarı çıkacağını falan mı anladı acaba?
Cordinha. Pega a cordinha que daí eu te levo junto. Pega a cordinha, meu.
Dolaba giriyor. Kapatacak mı bir de kapağı?
É isso, agora o pai leva.
Ha, kendi tasmasını da getirdi.
Pai leva.
Dışarı çıkacağını anladı, kendi tasmasını getirdi.
Pai leva, pai leva, o pai vai arrumar a cordinha daquele menino, tá?
Salak köpek, nasıl anladın dışarı çıkacağını? Abi bu uzaylılarla oyun olmaz ya.
Can I kiss daddy?
Yok, kıskanç köpek belli bu.
Can I kiss daddy?
Nasıl kıskanıyor var ya.
What? I can't.
Tam uzaylısınız ya. Arkadaşını bekliyor. Ya siz ne kadar güzel yaratıklarsınız ya. Evet, evinizde bir golden köpek varsa spor yapamazsınız abi. Yani imkansız. Bak. Bak bak bak, eşeğe eşeğe bak. Bak bak. <laughs> Aha, geliyor. Özel harekat. <laughs> Evet. Golden ya. Tipe bak. Neye bakıyorsun? Aha, aynı anda dönüyorlar.
Ha, yine bir sosis çıktı. Sen ne yapıyorsun? Abim Allah razı olsun abim, tuttuğun altın olsun abim. Abim biraz sadaka ver abim, kurban olurum abim. Aha da zapta geliyor. <laughs> O Vine'ı hatırladınız değil mi? Aykut Elmas'ın Vine'ı. Abim Allah razı olsun abim. Aha zapta geliyor. Abi şunun kedisi olan bir arkadaşıma denemek istiyorum ya. <laughs> Böyle kalıyor ya. <laughs> Uzaylı. Aha Taci. Taci geldi. Evet. Taci geçebilecek mi acaba? Tam bu köpeğin adı var ya, tam Rıfkı ya. Hani Rıfkı konsun diye olmuş bu köpek. Bak, yavrusunu seviyor. Hafif hafif şöyle patisiyle. Bir Rıfkı daha. Ya şu köpeğe bakınca Rıfkı adı bir tek benim mi aklıma geliyor? Bu köpek Rıfkı yani. Başka ad konmaz buna. Ha, uzaylı.
Oh, c'est fragile.
Kuşla oynuyor.
Trou de cul, va.
Bu onu yer ya. Öldü galiba. <laughs> Kuş öldü baby. Tiplere bak. Sinirli bakıyorlar ha. <laughs> Uzaylı. Çekik gözlü uzaylı. Gözleri ne kadar ilginçti. Şu an iki arkadaşın tanışması bu. Hemen uzaylıya bak. Hemen vurmaya başlıyor ya. Bu kediler niye böyle? Bak hemen bir şiddet. O köpek seni 5 dakikada bitirir ama. Heh, biraz sakin ol ya. Bunun dili takılı kalmış. <laughs> Tipe bak. <laughs> Rıfkı dilin niye öyle kaldı? Evet, uyandırma servisi şu an devrede. <laughs> Sevimli kedisin ha. Bakalım yeme yarışması. Bence sağdaki kazanır diyeceğim. Zaten sağdaki şu çok önde gitti ya. Soldaki niye öyle teker teker? <laughs> Döndü onunkiler de yedi. Dombili niye yedin? Ha, bir sürü köpek arasında kalmış bir uzaylı daha. Ha, aldılar araya.
Because he could hop up on this.
Şu an sakin ama bak bu uzaylı normalde ortalığı birbirine katması lazım.
He loves it.
Bozuk bu kedi. <laughs> Ha? <laughs> Götünü ısırdı. <laughs> Senin götünü yerim dedi ya bu işte.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. TikTok'taki en komik hayvan videolarına baktık. Şu an bu video beni öyle bir rahatlattı. Böyle üstümdeki bütün kötü enerjiyi aldı. Böyle sırıtmaktan çenem ağrıdı. Bu arada Twitch'te yaptığım canlı yayınlara gelebilmek için videonun açıklama kısmındaki Discord sunucumuza kaydolup şuradan çıkan Instagram adresimi takip etmeyi unutmayın. Çünkü yayına girmeden önce size oradan haber veriyorum. Ben videoyu çekerken çok eğlendim. Eğer siz de beni izlerken eğlendiyseniz ve bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. Şuradan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.